İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugün sizlerle Pratik Bilgiler serimizin 9. videosunu çekeceğiz. Bu videoda kod kullanmadan makro nasıl kaydedilir onu anlatmaya çalışacağım. Elimde bir tane örnek var. Bu örneğe benzer birden fazla işlemi daha önceki videolarımda yaptım ama makro alanında başlı başına bir video çektiğim için bunu kullanmak istedim tekrardan. Bir formum var burada. Adı ve soyadının olduğu bir form. Aynı zamanda da telefon numarasını kaydettiğimiz bir form. Bunu bir telefon rehberi olarak düşünebilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Buraya bir isim ve soy isim yazıyoruz. Abdulhekim Uçkaç yazalım. Bir telefon numarası yazıyoruz. Daha sonrasında Enter'a bastığım zaman tekrardan isim ve soy isim olan kısma geliyor. Çünkü şurası ve şurası dışındaki bütün hücreleri veri girişini kapattım. Buradaki adı soyadını yazdıktan sonra telefon numarasını da yazdıktan sonra buradaki kaydet butonuna bastığım zaman buradaki verinin buraya atılmasını ve buranın tekrardan boşaltılarak yeni bir veri için kayda hazır gelmesini istiyorum. Böyle bir makro nasıl kaydedilir onu birlikte yapalım. Şu anki elimdeki form boş form. Şurada dikkat ederseniz iki tane adı ve soyadı, iki tane başlık satırı var. Bunlardan bir tanesini gizleyeceğim. Makroya kaydederken işime yarayacağı için iki tane başlık satırı yaptım. Öncelikle şuradaki verilere bir dolduralım. Abdulhekim Uçkaç yazalım. Yine bir telefon numarası yazalım. Enter'a basalım. Daha sonrasında yapacağım iş şu. Şuradaki verileri yukarıdaki satıra aktaracağım ki şurada kopyalama ve yapıştırma işlemlerini yaptığım zaman fazla zorlanmayayım. Eşittir diyorum. Daha sonra isim girişini yapmış olduğum H3 hücresine tıklayıp Enter'a basıyorum. H1 hücresine geldikten sonra yine eşittir diyorum. Bu sefer buraya da ben telefon numarasını getirmek istiyorum. Enter'a basıyorum ve isimle telefon numarasını buraya getirdim. Bundan sonrası için makroyu nasıl kaydedeceğimi anlatayım size. Burada geliştirici sekmemiz var. Geliştirici sekmemiz eğer kayıtlı değilse bunu da dosyadan, seçeneklerden, şeridi özelleştirden yapıyoruz. Burada geliştirici sekmesi bazen kapalı olabiliyor. Burayı aktif hale getirip tamam diyoruz. Daha sonrasında burada makro kaydet diye bir butonumuz var. Makro kaydete tıklıyoruz. Biz buraya bir isim veriyoruz. Form kaydet diye bir isim verdik. Enter'a basıyoruz. Bundan sonra yapacağım her şeyi Excel kendi hafızasına alıyor. Daha sonrasında ben bu makroyu çalıştırdığım zaman yaptığım her şeyi aynısını yapıyor. O yüzden ben ne yapmak istiyorum? G1 hücresiyle H1 hücresini taradıktan sonra sağ tıklayıp kopyalamak istiyorum. Daha sonra C2 sütununa C2 hücresine gelip CTRL'ye basılı tutarak aşağı oka tıklamak istiyorum.
Daha sonrasında göreceli başvuruları kullanı aktif hale getiriyorum. Bu sefer CTRL'ye basılı tutmadan alt oka tıklıyorum ve göreli başvuruları kullanı kapatıyorum. Daha sonrasında C4 hücresine sağ tıklıyorum. Değerleri yapıştır diyorum. Daha sonrasında H3 ve H4'ü seçtikten sonra delete ile buradaki verileri silip tekrardan H3'e tıklayıp kaydımı durduruyorum. Yaptığım işlem bu kadar basit. İsterseniz bir deneme yapalım. Ne yazalım? Yine ismimizi yazalım. Abdulhekim Uçkaç. Bu sefer farklı bir numara girelim. Daha sonrasında yapacağım işlem şu. Makrolara gelip form kaydeti çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi buradaki verileri aldı. Buraya kopyaladı. Burayı da temizledi. İstiyorum ki pratik bir şey olsun. Buradaki butona tıkladığım zaman benim makrom çalışsın. O zaman ne yapıyorum? Makro ata diyorum. Form kaydet diyorum. Tamam diyorum. Bir örnek yapalım. Ve daha sonrasında buradaki butona tıklayalım. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Daha önce elle yapmış olduğum işlemleri pratik bir şekilde kendi kendine yapmaya başladı. Bunu bir program görünümü vermesi için de birinci ve ikinci satırları ne yapıyorum? Gizliyorum ve işlemime devam ediyorum. Ne yapalım? Yine isim yazalım. Yine telefon numarası yazalım. Ve kaydet butonuna basalım. Gördüğünüz gibi Excel bir önceki işlemlerde kaydetmiş olduğum makroyu ben her istediğimde Excel'e tekrar tekrar yaptırabiliyorum. Evet, basit bir şekilde makro kaydetme ile ilgili videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorumlar yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.